Değerli seyirciler, Türk sporunda önemli ve gururlu bir haftayı geride bıraktık. Diyeceksiniz ki o kadar çok gururlu ve güzel haftalarımız var ki ve bunların hepsi de ne yazık ki futbol dışında diğer spor branşlarında elde ediliyor. Son örnek, İtalya'da yapılan 65 ülkenin katıldığı Dünya Gençler Kickboks Şampiyonası'nda 5 altın, 9 gümüş, 15 bronz madalya kazandık. Düşünebiliyor musunuz? Ne büyük bir başarı bu. Ve ben her zaman olduğu gibi bütün bu sevgili amatör sporcuların peşinden giden bir spor yazarı ve bir spor sunucusu olarak büyük mutluluk içindeyim. Hemen bu şampiyonların bir bölümünü buraya aldım ve Federasyon Başkanı, Kickbox Federasyonu Başkanı Salim Kayıcı ile birlikte huzurlarınıza çıktık. Salim Kayıcı, tebrik ediyorum. Hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hemen sadece iki altın madalyalı dünya şampiyonumuzu burada sunmak istiyorum. Can Özbakır, Can Özbatur.
Evet.
Hırvat'ı yeniyorsun ve dünya şampiyonu oluyorsun.
Evet.
110 kilosun değil mi?
Evet.
Şimdi biraz sonra bazı tafsilatları alacağım ve yanımda da Cengiz Han Kuru.
Evet.
Sen de Rus'u mağlup ediyorsun.
Evet.
Helal olsun size. Başka söyleyecek bir lafım yok. Sen kaç kilosun?
75 kilo.
75 kilo. Bravo. Salim Kayıcı, bir iki cümleden sonra bütün bu sevgili sporcularımızın isimlerini burada sunmak istiyorum.
Evet. Tabii.
Önce seni tebrik ettikten sonra tekrar şu büyük başarının bir özetini yapar mısın bana?
Öncelikle TRT ailesine, kickboks camiasına vermiş olduğu bu değerden dolayı ben teşekkür etmek istiyorum. Tabii sizler de bizleri davet ettiğiniz çok teşekkür ederim. Hakikaten çocuklarımız çok iyi çalıştılar. Milli takımımızın hepsi hiçbir şekilde hiçbir sporcumuzu ayırmadan gerek kamplarda olsun antrenör arkadaşlarımız gerekli bütün destekleri verdiler. Ayrıca kulüplerinden de çalışarak buraya geldiler. Ben çocuklarımızın alınlarından öpüyorum ki hakikaten çok iyi bir başarıydı. Ben burada bize desteklerini esirgemeyen başta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu, Bakan Yardımcımız Sayın Hamza Yerlikaya, Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Baykan ve Spor Toto Teşkilatı ve Teşkilat Başkan Vekilimiz Sayın Bünyamin Bozge'ye de teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz kickboks camiası çok büyük bir camia. Bu çocuklarımız milli olmaya hak kazanmaları için yılda 3 tane turnuvaya girmeleri gerekiyor. Aynı olimpiyat kotası gibi en fazla sporcu kardeşlerimiz, puan toplayan kardeşlerimiz milli takımı oluşturuyorlar. Ben burada da çok yeni bir uygulama olmasına rağmen milli takımı çok başarıyla döndüler diyorum. Kendilerine ben teşekkür ederim. İnşallah önümüzdeki olan Ekim ve Kasım ayında yapılacak olan, ayrı ayrı branşlarda yapılacak olan Büyükler Avrupa Kickboks Şampiyonası'nda inşallah aynı başarılara döneriz diyorum. Tabii amacımız Türk kickboksuna ve Türk gençliğine hizmet etmek. Şu anda da sizin de bildiğiniz gibi 81 ilde kickboks var. Ve milli takımımız hakikaten 81 ilin her yerinden gelen sporcu kardeşlerimize dolu ve eğitim seviyemizde yaklaşık %95'ler civarında. Bu da bizi çok mutlu etmekte.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Daha tabii Kickbox Federasyonu ile ilgili bilgileri alacağız ama önce şu değerli sporcu kardeşlerimizi hemen sizlere okumak istiyorum sevgili seyirciler.
Evet.
Dünya şampiyonu olan sporcular Cengiz Hankuru 75 kilogram full kontak, Hamide Yavuz 52 kilo full kontak, Mahsum Teker 86 kilo full kontak, Doğukan Güzel Kabaağaç 91 kilo full kontak, Can Özbatır artı 91 kilo low kick. Ve diğer sporculara geliyoruz. Esra Özyol. Bunlar yani ilk beşin dışında gümüş ve bronz alanlar. Gözde Nur Göktaş, Yasin Berat Dikmen, Buşra Taşdemir, Devrim Aydın, Fevzi Kurt, Mehmet Yalçın, Batuhan Bayram Demir, Mert Şahbaz ve diğer sporcularımız, dünya üçüncüsü olan sporcularımız Sevcan Çakırca, Beyza Çelik, Fatih Koçyiğit, Abdüsselam Kurt, Arda Gözütok, Batuhan Yoldemir, Perihan İnce, Rümeysa Ataş, Dilan Çetin, Ersin Şahin, Hacı İbrahim Özkul, Salim Özkan, Sultan Sağlam, Talha Demir Buldu, Mehmet Memilioğlu. Evet, gerçekten tebrik edilecek pırıl pırıl bir başarı bu. 65 ülkenin içinde 5 altın madalya, 9 gümüş madalya, 15 bronz, öyle kolay iş değil sevgili seyirciler. Bakın şimdi biraz eski yıllara geçmek istiyorum. Çünkü benim devamlı olarak bazı üzüntülerim ve sıkıntılarım vardır. Çünkü amatör sporlarda Avrupa ve dünya şampiyonlarımız o kadar arttı ki ne yazık ki bu sevgili kardeşlerimizin isimlerini medyada göremiyoruz, üzülüyoruz ve TRT'den başka bu kardeşlerimize sahip çıkan başka bir kanal yok. O bakımdan bunu da burada bir üzüntü olarak sunmak istiyorum. Bizim jeneriğimizin 4 kişilik bir sporcu tablosu vardır. Muhammed Ali'si, Pele'si, Halil Mutlu ve sağ başta da Cemal Kamacı vardır. Hatırlayacaksınız. Cemal Kamacı 1972 22 Kasım'ında Avrupa şampiyonluğunu kazanan ilk Türk boksörüdür. Yer yerinden oynadı. Türkiye'de o kadar büyük bir sevgi var ki o sıralarda boksa. Çünkü boksörlerimiz vurduğunu deviriyor. Çok çok önemli başarılar elde ediyorlar. Ve ben de o kadronun içindeyim, yönetimdeyim, as başkanım. Ali Sami Yen'de bir final maçı yapıldı. Ali Sami Yen'de ring kuruldu. Tam 41 bin seyirci var sevgili seyirciler. 41 bin seyirci. Ben de o maçı o esnada radyoya anlatıyorum. Cemal'in kaşı açıldı. Daha sonra kaşı açılmasına rağmen devam etti ve Pointe-Peter'li rakibi Roger Zami'yi mağlup etti. Mağlup ettikten sonra şimdi sanıyorum yönetmenimiz Kasım Akkoyun bu şampiyon kadroyu görüntüye getirecektir. 1972 22 Ekim Trabzon Maçka Kapıköy doğumlu. İşte Cemal Kamacı, ben ve Roger Zami yukarıda görülüyor. Daha sonra diğer fotoğrafları da tabii ki gösterecekler. Çünkü asistanımız Hüseyin Topçuoğulları bunların hepsini çıkarttı, hepsini getirdi görüntülere. Siz görün diye. Hemen lafı bağlıyorum. Cemal Kamacı'nın bu şampiyonluğu Türkiye'de çok büyük bir olay oldu. Bütün gazeteler bizim yaptığımız bir organizasyonu takip ettiler. Cemal'i aldık, bir Karadeniz gezisine çıkardık. İnanır mısınız? Trabzon'da uçaktan inemedik. Binlerce kişi. Ve Giresun, Samsun, Ordu, bütün bu şehirlerde tribünler tıklım tıklım doluydu. Cemal Kamacı 15 dakika koşuyor ve sevgili seyircileri selamlıyordu. Bu kadar büyük bir ilgi ve sevgi ve açlık vardı. Spora ve başarıya açlık vardı. Ama şimdi o kadar güzel elde ediliyor ki başarılar. Dünya şampiyonlarımızın ve Avrupa şampiyonlarımızın, doğrusu ben sayısını pek bilmiyorum. İşte bu yapılan büyük hizmetler, spora yapılan büyük hizmetler amatörlerimizi buralara getirdi. Şimdi ben bu çocukların hepsini burada kendilerini size sunmama imkan yok. Onun için 5 altından ikisini buraya getirdim. Biraz önce Başkan Salim Kayıcı'yı tekrar tekrar tebrik ettikten sonra hemen Can Özbatur'a dönüyorum.
Evet.
Kaç maç kazandın Can?
İki maç kazandım.
Final hangisiydi? Hırvat değil mi?
Final Hırvat, yarı final Rus rakibimi nakavt ederek finale çıkmıştım.
Evet. Ne kadar sürdü müsabaka?
İkinci roundda nakavt ettim.
İkinci roundda nakavt ettin.
Evet.
Kaç roundtu?
3 round.
3 round. Kaç yaşında olduğunu tekrar söyler misin?
17 yaşındayım.
17 yaşındasın.
Evet.
Ve kuru Cengiz Cengiz Han Kuru, sen kimle dövüştün?
Evet. Ben finalde Rus'la dövüştüm. Yarı finali de Polon'la atmıştım.
Peki Rus maçı nakavtlı mı bitti? Sayıyla mı kazandın?
Maalesef sayıyla kazandım ama yarı final maçını knockout'la aldım. 40 saniye sürdü maçım.
Bravo sana. 16 yaşındasın değil mi?
Evet, 16 yaşındayım.
Antrenörün ismini rica edeyim.
Antrenörüm Erhan Ölüç.
Erhan Övüç.
Ölüç.
Hangi kulüptesin?
Dudullu Kickbox Akademi Spor Kulübü'ndeyim. 3 yıldır hocamla birlikteyim. Çok iyi bir başarı aldık buna rağmen.
Kaç defa milli oldun şu ana kadar?
Gençlerde ilk senem daha milli olma şansım da ilk senemde başardım. İlk kez milli oldum.
Tahsil.
Dünya şampiyonluğu.
Tahsil durumun, bir de onu söyle.
Lise şu anda.
Lisede, liseye devam ediyorsun şu anda.
Evet, okuyorum.
16 yaşındasın tabii.
Benim antrenörlerim Cemal Daştan ve Yetkin Akın.
Evet.
Benim ikinci sene milli.
Can, benim lafım girdi. Antrenörün ismini tekrar rica ediyorum. Çünkü bu antrenörler başımızın tacıdır.
Evet.
Büyük fedakarlıklarla sizleri yetiştirirler ve görünmez kahramandırlar.
Evet.
Ama onların gönlümüzde çok çok büyük yerleri vardır. Tekrar rica edeyim.
Cemal Daştan ve Yetkin Akın. İkinci sene milli takımda.
Evet.
Geçen sene Avrupa ikincisi olmuştum. Lise öğrencisiyim. Öyle.
Kaç yıldan beri yapıyorsun bu sporu?
9 yaşında başladım. Ortalama 8 yıldan beri yapıyorum.
Yani maşallah. Şimdi eskiden böyle ağır sikletler göbekli falan olurdu. Bizim boksta da öyle. Gülali Özbey diye çok uzun boylu bir efsane ağır sikletimizi böyle sanki yabancılar gibi böyle Ruslar gibi falan bakarız böyle Gülali'ye. Allah uzun ömürler versin, kulakları çınlasın. Bu arada eski Boks Federasyonu Başkanı Caner Doğaneli de dedi ki Orhan abi senin de bulunduğun federasyonda dedi. Biz 94-2004 arası 10 yıl kickboksun bağrımıza bastık ve daha sonra da 12 yıl önce kickboksu beraber kurduk diyelim yani.
Evet. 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 Evet.
12 yıldan beri
Ben sözünüzü kestim. Ben Caner Bey'e burada da teşekkür etmek istiyorum.
evet.
Hakikaten gerek Türk boksuna gerekse kickboksa çok büyük hizmetlerde bulundu. Tabii ondan sonra da sizlerin de bilmiş olduğunuz gibi bir federasyon başkanı arkadaşımız daha vardı, Tunç Turgut. O da bıraktı. En sonunda zaten 12 yıldan beri de beraber hep birlikte yönetiyoruz. Ve iyi de başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'de olimpik ve olimpik olmayan bütün branşlar içerisinde lisanslı sporcu sayısı açısından, aktif lisanslı sporcu sayısı açısından dördüncüyüz. Geçen yılda en fazla madalya alan federasyonun branşlarından bir tanesi, ilk sırada olan biziz.
Yalnız rakamı söyle sevgili Salim. Kaç lisanslı sporcumuz var?
Şu anda yaklaşık 230 binlerin üzerinde, ancak aktif lisans sporcu sayısı ise yaklaşık şu anda 50 bin civarında. Bunda da hakikaten gurur duyuyoruz.
Çok önemli.
Tabii geçen yılın rakamlarına göre almış olduğumuz madalya rakamlarına göre ilk sıralardayız. Bu da bizi çok mutlu etmekte. Tabii bizim şöyle bir şansımız da var.
Sayın Cumhurbaşkanımız sporun içerisinden gelen bir cumhurbaşkanımız, sporu seven bir cumhurbaşkanımız var.
Tabii.
Tabii bunun Sayın Cumhurbaşkanımızın bütün spor branşlarına vermiş olduğu destek de çok önemli. Tabii burada bakanlığımızı asla ve asla unutamayız. Bizlere çok iyi, iyi şekilde destek veriyorlar. Aynı zamanda bize güveniyorlar ve inanıyorlar. Önemli olan bu. Bize zannediyorum ki bu güveni ve inancı hiçbir zaman için boşa çıkarmadık.
Evet. Şimdi yönetmenimiz Kasım Akkoyun'dan rica edelim. Önce Can Özbatur'un final maçı var. Hazırladılar tahmin ediyorum. Evet, şu anda ekranda onu görüntüye getiriyorlar. Bakın burada Can Özbatur. Can, biraz uzaktan görüntü geliyor. Sen siyah, kırmızı şortlu musun?
Kırmızı köşe olan benim. Siyah şort, kırmızı. Evet, kırmızı kask.
Şimdi bakalım burada knockout'unu seyredebileceğiz mi? Bu kaçıncı round? Anlat sen bize.
Bu final maçı. Burada knockout edemedim.
Finalde sen sayıyla mı kazandın Hırvat'ı?
Evet, finalde sayıyla kazandım.
Daha sonra da zaten Cengiz Han Kuru'nun müsabakası görüntüye gelecek. Arkadaşlarımız hazırlıyorlar onları. Evet. Sıcağı sıcağına geldi çünkü bunlar. Henüz 2 gün oldu Türkiye'ye geleli arkadaşlarımız. Şimdi Türkiye Türkiye diye bağırıyorlar. Salim Kayıcı, seyirci de var galiba orada.
Evet. Türk seyircilerimiz de var. Aynı zamanda sporcularımız da var. Seyircilerimiz ve sporcularımız arasında hakikaten çok büyük, iyi bir diyalog oldu. Bunlar da bizi tabii mutlu etti.
İtalya'da hangi şehirdeydi bu?
Venedik'e 45 kilometre olan bir yerde, Jesolo denilen bir küçük bir şehirde ama gayet güzel bir şehirdi. Oradan halkı da bizlere bağrına bastı. Bizim milli takımımıza hakikaten çok fazla bir ilgi ve rağbet vardı. Bundan da çok mutlu olduk tabii.
Çok güzel, çok güzel. Kickboksta kafalarda kask var.
Tabii normal sizin bildiğiniz gibi sporcularımızın her türlü koruması var. Eldivenlerin içerisinde bandaj var, kask var. Aynı zamanda gerek kaval kemik koruyucusu gerekse ayak üst koruyucusu var ki yapılan incelemelere göre en az sakatlık oranı olan spor branşı olarak literatürdeyiz. Bu da tabii bizi mutlu etmekte. İnşallah çok yakın zaman içerisinde de
Evet. Bu arada pardon, Cengiz Han'ın maçına geçtiler.
evet.
Onu söyleyelim. Cengiz Han Kuru Rus'la oynadığı final şu anda görüntüde. Lafını lütfen unutma.
Tabii ki.
Evet. Kırmızı formalı sen misin?
Evet.
Peki ne oldu böyle bir kontrayla kaydı mı? Ayağı mı kaydı?
Orada ayağımız kaydı.
Ha, ben anladım onu. Öyle, yoksa o mesela o sağını yeseydin gümüşte kalırdın. Adam tutturamadı. Senin de ayağın kaydı. Bak tipik görüyorsun, mavili ters kartlı.
Evet.
Ters kartlı. Rusların böyle büyük özelliğidir. Sen ters kart çalışıyor musun? Çok çalış.
Çalışmam da işime yaradı.
Bak işte abin konuşuyor. Çok çalış. Ters kart çok önemlidir. Senin nasıl
Benim rakiplerimin arasında ben düz gardım.
düz kart mısın? Sen de bak çocuklar daha çok küçüksünüz. Bunlar zor bir şey değil. Bakın Rus, bütün bu Doğu bloku hep ters kartlıdır. Ters kart önemlidir. Low kick kadar önemlidir yani.
Evet.
Evet. Biraz anlat bakalım maçını. Bak bakalım şuraya.
Maç bayağı güzel geçti bence.
Evet.
İstediğim performansı tam olarak sergileyemedim fakat
Ama güzel bir push kick yapmışım bak. Mideye güzel bir taban geçirmişsin. Orada puan aldın.
yani
Kaç puan Salim Kayıcı?
Bir puan.
Bir puan değil mi?
Evet.
Şimdi Rus köşeye sıkıştırdı seni.
Ama tabii Cengizhan burada Rus'un karşısında 3-0 önde.
Tabii, tabii. Evet, 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası ile ilgili Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Türkiye koşulları yerine getirdi. Adil bir değerlendirme bekliyoruz diyerek gerçeği açıklamış. İnşallah adil değerlendirme karşı taraftan gelir.
İnşallah.
Evet, yavrum tebrik ediyorum seni ve ikinizi de candan kutluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Diğer kardeşlerimizi de. Sevgili Salim Kayıcı, şimdi kickboksun bir de bir başka özelliği var. Yani bayanların beğendiği bir spor.
Evet.
Farkındayız tabii, değil mi?
Evet, tabii şöyle şu anda lisanslı aktif lisans sporcu sayımız açısından veyahut da toplamda olan sporcu sayısı açısından %30'u bayanlar yapmakta bu lisansı.
Çok enteresan, çok önemli bir rakam bu.
Evet, çok enteresan ve burada bizim çok gurur duyduğumuz ayrı da bir konu var. Bütün meslek gruplarına hitap edebiliyor kickbox. Yani şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kickbox spor dalı resmi bir spor dalı.
Ve Türkiye'nin bütün farklı branşlarında, bütün meslek gruplarında varız. Ve dolayısıyla 81 ilin her yerinde de varız. Çok iyi bir şekilde faaliyet gösteriyoruz. Yakında da gelecek yıldan itibaren de Üniversiteler Dünya Şampiyonası başlıyor. Okul sporlarında varız ve birçok farklı makamlarda, yani valilik makamlarında olsun, diğer güvenlik birimlerinde olsun, kickboks çok tutulmakta olan bir spor dalı ve ayrıca hakikaten çok kıymetli bayan şampiyonlarımız da var. Burada tabii dünya şampiyonu olan sporcu kardeşlerimizden bir tanesi de bayan. Ve biz de tabii gurur duyuyoruz evlatlarımızla.
Evet. Bir Hamide Yavuz.
Tabii evet, Hamide kardeşimiz şampiyon oldu. Tabii burada olmayan çocuklarımızı da alnlarından öpüyoruz. Tabii biz buraya stüdyonun belli bir şekilde kapasitesi olduğundan dolayı getiremedik.
Tabii yani bu tabii o yüzden hepsini alamıyoruz stüdyoya.
Ben burada başarılı olan bütün sporcu kardeşlerimi tekrar tebrik ediyorum. Ki inşallah çok daha gelecek yıllarda çok daha fazla bir şekilde başarı göstereceğiz. Bununla birlikte 2019 yılında Dünya Büyükler Kickboks Şampiyonası Allah nasip ederse Antalya'da yapılacak. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağı. 2020'deki Avrupa Şampiyonası'nda tabii bakanlığımızdan izin alarak biz aldık. Oylamayla kazandık. Burada farklı bir şekilde de bir şey daha söylemek istiyorum. Bütün branşların birleştirilmiş olan artık biliyorsunuz güreşte serbest ve Greco-Romen stil var. Biz artık bu 7 tane branşımızın hepsinin birleştiği ilk Avrupa Şampiyonası'nı Türkiye'de yapacağız. Burada yaklaşık 2000 üzerinde sporcunun katılacağını düşünüyoruz.
Büyük bir rakam.
Ve bu buraya gelen şampiyonalara katılan ben hem Türkiye anlamında hem yurt dışı anlamında söylemek istiyorum. %30 hatta %35'lere yakın rakamlarda da bayan sporcularımız müsabakalara iştirak ediyor.
Evet, şimdi yönetmenimizden rica edelim. Ne kadar zamanımız kaldı konuşmalarımız? Son 5 dakikamız kaldı. Başka bir şey sorayım. O zaman bir 5 dakikayı da öyle değerlendiririz.
Evet. Evet, evet.
WAKO, yani bu Uluslararası Kickbox Federasyonu Başkanlığı'nı yaptınız.
Evet. Dünya Kickboks, evet. Evet.
Başkanlıktan sonra şu anda yine as başkan mı?
Ben as başkanım, evet şu anda.
As başkan olarak görevdesiniz. Burada bu şampiyonalardan sonra tekrar başkanlık yolunun açılacağını duyuyorum ben camiadan. Var mı böyle bir şey?
Valla şu anda henüz daha biliyorsunuz seçim süreci şu anda daha henüz daha başlamadı. Tabii seçim süreci başladığı zaman eğer yurt dışında da olan federasyon başkanı arkadaşlarımız eğer derlerse ki aday ol derlerse biz de tabii burada bakanlığımızla birlikte bir istişare yapıp ondan sonra da aday olmayız diye bir şey yok. Aday olabiliriz ama şu anda henüz daha bununla ilgili bir şeyimiz yok. Ama tabii çeşitli çalışmalarımız var. Tabii bakanlığımızda izin verirse bu konuyla bakanlığımızda bir görüş alacağız mutlak surette.
Tabii yani bakanlık mutlaka memnuniyet verici bir şekilde karşılar.
Evet.
Çünkü kolay değil. Ayrıca burada o insanları o kadar güzel ağırlıyoruz ki biz yurt dışına çıktığımız zaman kampüslerde bizi ağırlıyorlar böyle ufacık odalarda.
Evet. Doğru.
Biz burada 5 yıldızlı otellerde günde 3 öğün yemek, her türlü ikram, fevkalade, salonlar muhteşem.
Evet. Evet.
Özellikle Antalya'da o dev otellerin salonları unutulur gibi değil.
Tabii biz biliyorsunuz ayrıca Türkiye'de yaptığımız bir uluslararası Turkish Open var. Türkiye Açık Kickboks Turnuvası var. Tabii bu uluslararası düzeyde yapılıyor. Bu yıl 2300'ün üzerinde sporcu katıldı ve yaklaşık 29 tane de ülke katıldı. Gelecek yılda biz bu ülke sayısının ve sporcu sayısının artacağını düşünüyoruz. Bu yılda bize söz veren bazı ülkeler var ki gelecek yıllar gelecekler. Bu Turkish Open yaptığımız uluslararası turnuva artık Dünya Kickbox serisinin içerisine alındı. Dünyanın 8 tane büyük yapılan faaliyetlerinden bir tanesi olarak kabul edildi. Bu da bizim için çok önemli. A klasmanında, A sınıfında bir yarışmamız. Tabi burada bu yıl Avrupa Federasyon Başkanı geldi. Sayın Roy Baker geldi. Kendisi de burada elinden geldiği kadar seminer verdi. Şunu söyledi. Dünyada ring anlamında birinci sıradasınız. Genel anlamda da ikinci sıradasınız dedi.
Bu kadar işte.
Ki şunu özellikle belirtmek istiyorum. Biz bunu yaklaşık 3 yıldan itibaren yapıyoruz. Gelecek yıl dördüncüsünü yapacağız. 20 yılın üzerinde yapılan bütün faaliyetlerin hepsini geçtik şu anda. Tabii Türk kickboksunun da nerelere geldiği, ne kadar başarılı olduğunu zaten söylememize gerek yok. Bunlar almış olduğumuz madalyalardan, her türlü yapmış olduğumuz faaliyetlerden zaten faaliyetleri zaten kendisini göstermekte. Ben bu arada bakanlığımıza tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi çok önemli bir konuya temas etmek istiyorum. 1,5 yıl oldu diyeyim, 1,5 veya 2 yıl Türk Silahlı Kuvvetleri ile ortak çalışma.
Evet, evet, evet.
Bu son derece önemli. Ve ordu için de önemli bu.
Ben burada başta Sayın Genelkurmay Başkanımız Sayın Yaşar Güler Paşa'mıza ben çok teşekkür etmek istiyorum. Türk Kickboks adına. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde olan bütün subay ve astsubay arkadaşlarımız belirli zaman aralıklarıyla belirli sayıda arkadaşlarımızın hepsi kickboks kursu görmekte, antrenör olmakta, kuşak almakta ve kendi birliklerinde sporcu bu öğrenmiş oldukları kickboksu er olan asker kardeşlerimizle öğretmekteler.
Tabii.
Ve şu anda aynı zamanda savaş beden eğitimi dersi gibi kickboksa şu anda bir ders olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nde var.
Tabii bu son derece önemli yani.
Evet.
Türk askeri kickboksu öğrenmeli.
Aynen o şekilde.
Hem dövmek için hem korumak için bu son derece önemli.
Evet, evet.
Yani boksun dışında bir de çünkü bacak hareketleri var.
Evet.
Boks sadece yumruk, bir de bacak hareketleri var.
Aynen, aynen tabii.
İşte o bakımdan bu son derece faydalı ve son derece önemli bir spor. Programımızın sonuna geldik ama bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Türkiye'de kaç ilde yapılıyor kickboks?
Şu anda 81 ilin her yerinde kickboks yapılmakta. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı halk eğitim merkezlerinde yapılmakta. Ve yine bakanlığımıza bağlı Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüklerinin spor salonlarında, kulüplerinde yapılmakta. Ve ayrıca spor kulüplerinde, özel spor kulüplerinde ve spor salonlarında yapılmakta. Tabii biz de gittikçe elimizden geldiği kadar büyümeye çalışıyoruz ki büyümekten de zaten bu yönden de korkmuyoruz. Çünkü Türkiye'nin her yerinden gelen milli sporcularımız var.
Her yerde olursanız gitmediğiniz yer sizin değildir diyoruz. Her yere de gidiyoruz. Dün mesela Giresun'daydık. Sayın Valimizle bir açılış yaptık. Bugün buraya geldik. Cumartesi günü Malatya'da bir şampiyona var. Oraya gideceğiz. Her yere gidiyoruz. Elimizin geldiği kadar kickboksun yapıldığı her yerde varız. Bu da camiamızdaki bir başarıyı bize getiriyor. Tabii camiamızın en önemli şeylerinden bir tanesi de bir aile ortamı oluşturduk ve camiamıza iç içe bu yönetiyoruz. Bu kickboksu. Dolayısıyla da bu da bize başarıyı getirdi.
Başkan çok çok tebrik ediyorum ve camia adına teşekkür ediyorum. Türk Sporu adına teşekkür ediyorum ve değerli yavrularımıza hepinizi candan kutluyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
15 madalya kolay iş değildir.
Teşekkür ederiz.
Aman devam edin. Sporcu gibi yaşayın. Tertemiz bir hayat sürün ve çok sıkı idmanlar yapın. Bir de dediğim gibi ters gardınızı çalıştırın.
Tamam.
Değerli seyirciler, İtalya'da yapılan Dünya Gençler Boks Şampiyonası'nda 5 altın, 9 gümüş, 15 bronz madalya kazandık. Başkan Salim Kayıcı, Kickboks Federasyonu Başkanı Salim Kayıcı ve 5 altın madalyalı sporculardan ikisi Can Özbatur ve Cengizhan Kuru'yu buraya davet ettik. Ve bugünkü programımızı bu değerli sporculara ayırdık. Huzurlarınızdan sevgi ve saygılarla ayrılıyorum. Hoşça kalın.